Selamünaleyküm arkadaşlar. Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün oynayacağımız maçlar ekranda gördüğünüz gibi dört Süper Lig, bir Türkiye Kupası ve direkt Bodrumspor maçına geçiyorum arkadaşlar. İlk on birimiz bu şekilde olacak ve ben direkt maça geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bodrumspor maçına geçtik. Richarlison, Richarlison ve Osimhen dört sıfır, dört bir oluyor Osimhen ve Richarlison'un birer golleriyle dört bir öne geçiyoruz. Çok güzel başladık videoya arkadaşlar. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Aa, Batshuayi mi? Tamam. Richarlison yerine gir Batshuayi. Osimhen yedi bir, sekiz bir, Batshuayi de atıyor. Osimhen dokuz bir. Oo. Rekor arkadaşlar. Rekora gidiyoruz. Ve sonraki maçtan devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Adana Demirspor maçına ilk on birimizde Kazım San'ı kenara alarak başlıyoruz. Osimhen, Yılmaz, Richarlison, Osimhen ilk yarıdan dört sıfır yapıyoruz. Hemen Yunus Akgün gir oyuna. Ondan sonra O'ya sen, sen bu kanada, Poku sen Richarlison'un yerine gir. Sen de gir Van der Berg. Girmek istemiyor musun? Gir işte. Ve dört sıfır ikinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Ve maçta dört sıfır güzel bir skor ile bitiyor arkadaşlar. Sıradaki maça geçip geliyorum hemen. Sıradaki maçtayız şu anda. Türkiye Kupası'nda Muslera ile başlayacağım. Hemen ilk on birimi bozmuyorum ve Konyaspor'a karşı Türkiye maçına çıkıyoruz. Ve Konyaspor bir sıfır, Richarlison iki bir yapıyor. Richarlison dört bir. Richarlison efsaneler. Efsanesin oğlum sen. Hemen şöyle yapalım değişikliklerimizi. Poku Richarlison yerine girsin. Dinlendirmeye alalım Richarlison'umuzu. Ve devam edelim arkadaşlar. dört iki oluyor Türkiye Kupası. Osimhen, Osimhen altı iki yapıyor. Bu video efsane. Bu video efsane. Bol gollü geçiyor videomuz ve bir sonraki maça geçip geliyorum arkadaşlar. bir. Evet arkadaşlar, Richarlison'dan bir sıfır öne geçiyoruz. Osimhen iki sıfır yapıyor. Osimhen üç sıfır. İlk yarıyı üç sıfır önde kapatıyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım şu şekilde.
Hemen Poku yerine Richarlison'u koyalım. Seni buraya. Hop, seni de buraya koyduk mu? İkinci yarı başlıyor arkadaşlar. Osimhen, o Rodrigo beş sıfır yapıyoruz. Ligdeki beş sıfır. Bu videoda bol gol, bol gol, bol gollü ve bir sonraki maça geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gaziantep maçına geçiyoruz şimdi. Gaziantep'teyiz ve ilk on birimize yine Muslera ilk on birimize Richarlison bir bir yapıyor. Ve Osimhen'den iki bir öne geçiyoruz. Yunus Akgün oyuna, sen oyuna, sen Kanada, Poku, sen Richarlison'un yerine, Van der Beek'te sen Sara'nın yerine ve oyun devam ediyor. Osimhen üç sıfır yapıyor arkadaşlar. Pardon, üç bir ve üç bir kazanıyoruz Gazişehir Gaziantep'i. Ve sonraki maça hemen geçip geliyorum. Videodaki son maçımız olacak. Hiç kesmeden devam ediyorum videoyu arkadaşlar. Hemen o maçımıza geçelim hızlı bir şekilde. Zaten o maçta hızlı bir şekilde geldi. Tesislerimiz yükselmiş. Yükseltmeye devam tesislerimizi. İyi sağlam paramız var bu oyunda Galatasaray olduğumuz için. Sponsorlarımız da yüksek oluyor. Ve yirmi sekiz Şubat'a geldik. Hatay Spor maçı arkadaşlar. Hemen hat... Aa, ne oldu? Aa, Hatay son maçımızmış arkadaşlar. Hatay Spor maçını da bu videoda yapacağım mecburen. Son maçımız dedim. Bu maçı da yapıp videoyu noktalayacağım arkadaşlar burada. Hatay Spor maçına geçiyoruz. Galatasaray Osimhen, Richarlison iki sıfır arkadaşlar. iki sıfır. Hemen Yunus Akgün sen oyuna. Sen oyuna. Sen buraya. Sen buraya. Sen de buraya ve ikinci yarı başladı. iki sıfır öndeyiz. E, maç iki sıfır Galatasaray'ımızın üstünlüğüyle bitiyor ve videodaki son maçımızı oynuyorum. Şubat ayını oynayacağım dedim. Mart ayından da bir maç oynamış oldum videoda. Hemen ligdeki durumumuzu gösterip videoyu noktalamak istiyorum. Şu anda ligde yirmi beş galibiyet, iki beraberlik, sıfır mağlubiyet, seksen dokuz gol attık, on yedi gol yedik, yetmiş iki averaj, yetmiş yedi puandan en yakın rakibimize Fener'e yirmi puan ve şampiyonluğumuzu Şubat ayında ilan etmiş oluyoruz. Hemen şeyi göstereyim arkadaşlar. İstatistikleri. Osimhen'imiz elli dört golle gol kralı. Kadromuzdan hemen göstereyim istatistiklerimizi. Victor Osimhen altmış altı, Batshuayi yirmi iki ve Richarlison on altı golle ve böyle devam ediyor listemiz. Ve burada videoyu noktalamak istiyorum. Videoya abone olmayı, like atmayı ve ka-, yorum atmayı unutmayın. Kanalda abone olun. Görüşürüz men.